Sıkıştım burada. Burası çıkmıyormuş. Hedefim şu tepeye çıkmak. Köpekler burada. Birisi. Diğeri de buralardadır. Dolaşıyorlar etrafta. Manyas arada kaldı. Şu derenin boyundan girdim. Ama çıkamadım, buraya kadar geldim. Heh, köpeklerin ikisi de geldi. Arkadaki beyaz da öndeki bizim mahalledeydi. Onu da beslemeye başladım. O da peşimize takıldı. Sevdirmiyordu başta. Şimdi sevdiriyor. Geliyor yanıma. İşte bu kadar yaklaşıyor yani. Onlar da çıkışın olmadığını fark etti zaten. Yok kızım, oradan geçiş yok. Böyle kaldık işte. Şimdi biraz mola vereceğim, terledim. Biraz mola. Allah'a ısmarladık, görüşürüz.